Kendimi avuttum, unutuldum da yapsam yılda bir gün unutabilsem.
Bu matemi neye borçluyuz? Gözlükler siyah. Giriş ağır.
Hayat zor.
Birazdan şey çıkartacak gibisin ama o yuvarlak gözlüklerle. İki tane seçenek sunup bunlardan hangisini?
Şey mi? Muhsin dayı gibi, şey Murphy's gibi mi?
Ha, Murphy gibi.
Murphy's gibi vallahi. Hayat zor be Ali Can'cığım. Artık yani hayata normal gözlerimle bakmayı bıraktım. Biraz daha...
Pembe gözlüklerle bakman lazım oğlum o zaman, siyahlı değil.
Kanka şimdi pembe gözlük alacaktım prodüksiyon için ama çok pahalı. Yani yirmi kişinin izlediği bir video. <laughs> Öyle bir masrafa girmek istemedim.
Geçen video on yedi olduk herhalde.
Evde olanı kullandım. Geçen video on yedi oldu mu?
Video öyle.
Organik. İlk üç kere ben bastım.
O.
Sen kaç kere bastın?
Ortaya iki kere ben basmışsam yedi işte.
E tamam o zaman. yedi kişi teşekkürler. Gözlüğümü çıkarayım.
Ben bir şakmakla yapayım da en azından ses senkronize için.
Bir şak şak yap ya.
Şak şak önemli.